Arkadaşlar merhaba. A F proje ödevi uygulaması kapsamında bu bölümde ödev taslağı oluşturmadan bahsedeceğim arkadaşlar. Okuduğumuz kaynaklardaki yardımcı kaynak toplamıştık. Bir önceki bölümde bahsetmiştim. Okuduğumuz kaynaklardaki bilgiler, yani yardımcı kaynaklardaki bilgiler bize ödev konusuna bağlı olarak nasıl bir yol izleyeceğimize dair bir şeylerin canlanmasına yardımcı olur. Öncelikle ödevi yazmaya başlamadan önce hafızamızda oluşan bu bilgiler dahilinde ödevi taslak olarak kurgulamak bize fayda sağlar. Bu bağlamda ödevinizi geçici olarak başlıklara ayırarak ödevi kurgulamanız ve bu plan doğrultusunda ödevinizin akışını belirlemeniz gerekiyor. Çünkü bir plan doğrultusunda ödevinizde ilerlemek daha etkili olur. Ödevinizin ana başlığı ve ana metindeki başlıklarda özgün başlıklar kullanmak mutlaka size artı puan getirir arkadaşlar. Ekranda bir taslak örneği var. Sosyoloji proje ödevine bağlı olarak. Bu dönem, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi güz döneminin şey arkadaşlar, proje ödevi konusunun basitçe bir taslağı oluşturulmuş şeklinde. Ana başlık atılmış. Ziya Gökalp ve sosyolojisi giriş kısmı var arkadaşlar. Ana metinde dört tane başlık kullanmış. Milliyetçilik anlayışı, din anlayışı, batıcılık anlayışı, kültür uygarlık anlayışı ve sonuç kısmı var ve kaynakça kısmı var. Bu şekilde arkadaşlar. Taslaklan, yani taslak olarak bir kurgulamak gerekiyor. Nerede, nerelere ne değineceğiz bunu bir kurgulamak gerekiyor. Daha sonra ödev hangi kısımlardan oluşmalı? Bundan bahsedeyim. Ana başlık ödev konusunu içeren tümü büyük harf ve kalın punto olarak yazılacak bir ana başlık olmalı. Giriş kısmında ödev konusuna genel bir giriş yapılmalı arkadaşlar. Burada ödev konusunu içeren kavramsal ifadelere yer verilebilir. Giriş kısmının ilk paragrafı genel bir giriş olarak yazılmalı. İkinci paragrafı ise üç ya da dört satırlık ödevde nasıl bir yol izleyeceğimize dair kısaca bilgi verilmelidir. Giriş başlığı kalın punto olmalıdır. Ana metin, burası ödev konusu hakkında bizden istenen bilgilerin verildiği yerdir. Ana metin en az üç başlıktan oluşmalıdır. Ana metniniz ödev konusuyla ilgili olarak içerik bakımından neden sonuç ilişkisi kurarak ilerlemeli. Ana metinde başlıklar kalın punto olmalı. Ana metindeki her başlığın altında en az bir paragrafı kaynak bilgi olmalı. İkinci paragraf ise ödev konusuna bağlı olarak kendi düşüncelerimizden oluşmalı. Her başlığın altında ortalama iki paragraf yazmak yeterlidir. Sonuç kısmı ödevin genel bir değerlendirmesi ve özeti biçimde yazılmalı. Sonuç kısmı bölümün ilk paragrafı ödevin özeti şeklinde, ikinci paragrafı ise ödev konusu hakkında yapılabilecek çalışmalar ile ilgili önerilerimiz varsa bunlar şeklinde yazılmalı. Sonuç başlığı kalın punto yazılmalıdır. Kaynakça ödevin kaynakça listesi en az beş kaynaktan oluşmalı ve A P A stilinde yazılmalı. Kaynakça başlığı kalın punto olmalıdır. Şimdi <clears throat> kısa kısa şeylerden bahsedeyim. Nasıl başlıklandırabiliriz ödevleri? iki bin on dokuz iki bin yirmi güz dönemine ait proje ödevi konuları var arkadaşlar. Bunları nasıl kurguluyoruz? Bundan bahsedeyim. Türkiye'de sosyolojinin kurucusu kabul edilen Ziya Gökalp'in fikirlerini so- açıklayarak sosyolojik açıdan değerlendiriniz diye bir ödev konusu vardı. Ana başlık olarak Ziya Gökalp ve sosyolojisi bu şekilde kullanabiliriz. Giriş kısmı konuya genel bir giriş yap. Daha sonra ana metindeki başlıklarımız nasıl olabilir? Ziya Gökalp kimdir? Düşünce yapısı, sosyolojiye kat, kattıkları bu şekilde olabilir. Sonuç ve kaynakça bu şekilde kurgulayabiliriz arkadaşlar.
Daha sonra felsefe bölümü öğrencilerinin Jön Türk Hareketi'nin iki önemli ismi Ahmet Rıza ve Abdullah Cevdet Türk düşüncesinin gelişimine ne türden katkılar sağlamıştır? Felsefe öğrencilerinin şeyiydi arkadaşlar bu. Ödev konusu. Bunu nasıl başlıklandırabiliriz? Ahmet Rıza ve Abdullah Cevdet bağlamında Jön Türk Hareketi. Bu şekilde bir başlık atabiliriz. Giriş kısmı var. Daha sonra ana metin Jön Türkler hakkında genel bir bilgi veririz. Daha sonra Ahmet Rıza hakkında genel bilgi verildikten sonra düşüncelerine değinip katkılarından bahsedebiliriz. Abdullah Cevdet başlığı atarız. Abdullah Cevdet hakkında bilgi verdikten sonra düşüncelerine değinip katkılarından bahsedebiliriz. Sonuç ve kaynakça kısımları olarak kurgulayabiliriz ödevi. Daha sonra tarih bölümü öğrencilerin proje ödevi konusu ise yaşadığınız ya da sizin belirlediğiniz bir kentin belli bir tarihsel süreç içerisinde idari, sosyal, ekonomik ve kültürel alanlarda gelişimini inceleyiniz diye bir ödev konusu oluyor arkadaşlar. Burada tarih bölümü öğrencilerine özel olarak ödev metni dipnotlu yazılması gerekiyor. A P A stiline uygun olarak arkadaşlar. Diğer felsefe, daha sonra Türk Dili Edebiyatı, sosyoloji öğrencilerinin böyle bir zorunluluğu yok fakat tarih öğrencilerinde var arkadaşlar. Dipnotlu yazılması gerekiyor. Şimdi bu ödevi nasıl kurgulayabiliriz? Bir yer inceledik diyelim öğren yere. Geçmişten günümüze yaşayan tarih iki nokta üst üste Aigai Antik Kenti. Bu şekilde bir ana başlık attık. Giriş kısmı. Kentin kuruluşu ve genel yapısından bahsedebiliriz ana metinde. Daha sonra kentin kısa tarihi, kentin içinde yer alan yapılardan bahsettik. Üç başlıkla sonuç ve kaynakça şeklinde kurguladık arkadaşlar. Ve Türk Dili ve Edebiyatı öğrencilerin ödevi vardı. Teknolojik gelişmelerin Türkçe'ye etkisi şeklinde bir şey vardı arkadaşlar. Ödev vardı. Ana başlığımız teknolojik gelişmelerin Türkçe'ye etkileri, sorunlar ve öneriler bağlamında bir değerlendirme şeklinde ana başlık attık. Giriş kısmında konunun önemini vurguluyoruz. Konu hakkında yapılan akademik çalışmalara yer veriyoruz. Ödevin içeriği hakkında kısaca bilgi veriyoruz. Daha sonra sorunlar başlığı altında en az iki soruna değiniyoruz. Bu sorunları örneklerle açıklıyoruz. Nedenler, öneriler şeklinde konu hakkında yapılması gerekenler, önerileri vurguluyoruz arkadaşlar. Sonuç ve kaynakça şeklinde kurguluyoruz ödevi bu şekilde. Evet, benim bahsedeceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. A F proje ödevi ile ilgili ders notları ve örnek ödevlere bayar nokta akademia nokta edu slash erkantosun adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.